Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün gerçekten çok güzel bir video ile karşınızdayım. Yine Zooba'nın tarihinde bir ilki kendi kanalımızda gerçekleştiriyoruz. Zaten Zooba'nın bütün ilklerini, neredeyse gerçekten bütün ilklerini kendi kanalımızda gerçekleştirdik. Birçok örneğini zaten kanalıma gidip bulabilirsiniz. Bugün de Zooba'da ilk defa bir sandık açılımıyla beraber 1 milyon altına ulaşmaya çalışacağız. Şu an gördüğünüz gibi 671k altınımız var gençler. Kısa bir şekilde bu sandık açılımında neler olacağını gelin hep beraber değinelim. Kasa gözümüzde 4 tane altın kasamız var. 2 tane ücretsiz sandığımız. Onun dışında Zooba Pass'tan gelecek ödüllerimiz var. Etkinliğimizden gelecek ödüllerimiz var. Şöyle de göstereyim. Ligimiz sıfırlandı. Ligimizden de altın kasa altın kasa açacağız. Onun dışında bu altın kasalardan da tabii ki de gümüş ranka attığım karakterler var. Oradan da birkaç elmas gelecek. Şu anki elmasımız 1954 ve bu 2400'e kadar ulaşacak arkadaşlar. Ben isterseniz lafı daha fazla uzatmadan yavaştan sandık açılımımıza başlayalım. Ama dediğim gibi Zooba'da bir sürü ilki gerçekleştirdik ve hala da gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Eğer daha fazla Zooba videosu istiyorsanız, yeni yeni konseptler, yeni yeni savaşlar, yeni yeni başka başka özgün videolar istiyorsanız videomuza şöyle gerçekten sağlam bir like atalım. İlkleri gerçekleştirmek gerçekten çok zor. Bütün ilkleri neredeyse biz kanal olarak hep beraber başardığımız için bunu da başaracağımıza inanıyorum. O yüzden şu videoyu şöyle hak ettiği sağlam like'ı, sağlam desteği atalım ve daha fazla videonun geldiğini ve geldikten sonra da size haber gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve zil bildirimlerini açmayı kesinlikle unutmayın. Evet, şimdi yavaştan artık küçükten büyüğe doğru sandık açılımına başlayabiliriz. Ben şöyle ilk önce günlük fırsattan tak diye 46 altınımı aldım. Onun dışında şu etkinliklere yavaştan geçelim. Şöyle tek tek hızlı bir şekilde etkinliklerimizi topluyoruz. Şunları da al. Şunu da alabiliriz. Tamam. Ya buradan maksimum bir tane altın kasa açabiliriz arkadaşlar. Şu sıralara etkinlik falan kasmıyorum çünkü etkinlik kasılacak bir durumum yok. Neredeyse oyunu fullledim yani. Sadece karakterleri yükseltmek kaldı. Onları da zaten yapıyorum yavaştan ve videosunu sizlerle paylaşıyorum. Şuradaki gümüş etkinlikteki aşama ödüllerinden de şunları alabiliriz. Evet. Kaç şey etkinlik bileti oldu? 2190. Bakalım buradan da geldi. Tamam, açıyoruz galiba ya. Açabiliyoruz mu? 600 de buradan gelse 3115. 3200 de mi açıldı? 3600 mü? Bu neymiş? Tamam. Neyse. Şimdi yolumuza ücretsiz kasalara devam ediyoruz arkadaşlar. Bunlardan da zaten altın altın çıkıyor bildiğiniz gibi. Her şeyi fullediğimiz için açtığımız her şeyden altın çıkıyor diyebiliriz. Evet, şimdi en can alıcı nokta.
Normalde zooba Pass'ımız vardı ama oyun içinde bir sıkıntı oldu. Yani sıkıntı oldu derken şöyle bir sıkıntı oldu. Bize aydan aya oyun içi yardımımız veyahut da ne bileyim zooba Pass'ımızı partner olduğumuz için bize destek amaçlı etkinleştiriyorlar arkadaşlar. Ama bu sefer çok yoğun olduklarından dolayı şöyle üstte gördüğünüz ödüllerden faydalanamayacağız. Çünkü oyun içi yardımı sağlayamadılar. Çok yoğunluktan dolayı bu şekilde gecikme oldu sistemde. Ben de dedim ki tamam yani maksimum bir tane yani birkaç tane kasa açamayacağız. Onun dışında kasa açılımımıza devam edeceğiz diyerekten eyvallah dedik. Kasa açılımımıza zooba Pass'sız bir şekilde devam ediyoruz. Sadece şurada görevlerden gelen ödülleri açacağız. Yukarıdakileri açmak ne yazık ki nasip olmadı bize. Çok da sıkıntı yok. Ben her türlü zaten 1 milyon altın olacağına inanıyorum. Umarım da öyle olur. Ama olur ya, çok rahat olacağını ben düşünüyorum şahsen. Yine de çok büyük konuşmayalım ama yani tahminlerim bu yönde. Evet, pasımızdaki ödülleri de aldık gençler. Şimdi yavaştan bir dakika şu görevlere bakayım. Şu tamamlanmış mesela. Başka bir şey. Başka bir şey tamamlanmamış. Evet. Şimdi kasa gözümüzdeki altın sandıkları açacağız arkadaşlar. Şunlardan da 5-5 altınımızı alalım. Aldığımız her altın küçük büyük fark etmeksizin bizi 1 milyon altına yaklaştırdığı için bizim için gerçekten çok kıymetli gençler. Şöyle altın kasayı açıyorum. Hop, güzel bir 2.5K altın. Sıradakiyle devam edelim. Evet, burada da güzel bir altın geldi. Şunu da açalım. 2.5K'da buradan hemen etkinliklerimiz tamamlanmış. Şunları da alalım. Daha çok kasa açılacak arkadaşlar. Çok. Bu arada şunu da söyleyeyim gençler. Şimdi ben yavaştan lig ödüllerindeki sandıkları, ödülleri, işte altını, altın, elması toplamaya geçiyorum. Bu sefer alttan yukarı doğru gideceğim. Şu şekilde Frank'ten başlayalım. Altın kasamız tak diye patlıyor zaten 2.5K buradan. Evet, sıra Skippy'de. Bunu da hemen açalım. Al abi bunu da. Tamam. Güzel. Pepper. Pepper'dan da şöyle bir 2.5K patlat bize dostum. Tak. 10 numara 5 yıldız. Valla neredeyse 2600 patlatacaktı. Şu ana kadar 2600 görmedik galiba ya. Siz gördünüz mü bilmiyorum ama ben şu an 2600 görmedim. Ver lan o altın kasayı. Altın kasayı ver bana. Şu etkinlikler. Dur şu etkinliği toplayayım. O altın kasayı bana vermesi lazım abi. Altın kasa gitti bak boşu boşuna. Heh. Ara sıra böyle buga giriyor. Gerçekten insan böyle ne oluyor lan falan diyor. Neyse, devam ediyoruz. Artık Zooba'nın buglarını bug yoluyla çözmeye alıştığımız için hiçbir sıkıntı yaşamıyorum diyebilirim. Evet arkadaşlar, rutinimizi yapıyorsunuz mu? Ben artık yani söylemekten yoruldum. Söylemeye de gerek duymuyorum. Her kasa açılım videosunda videonun yorumlar kısmına yazmanızı istiyorum. İşte bu sandık açılımımızdan totalde kaç para gelecek? Bunu yorumlar kısmına yazmanızı istiyorum. Zaten en yakın olan falan varsa diyorum ki kardeşim helal olsun, şu kadar şu kadar yaklaştın. Bu şekilde yorumlarınızı okuyorum yorumlar kısmında. Bakalım kimin içgüdüsü, kimin altın cinsleri daha kuvvetliymiş, bunu da anlamış oluyoruz. Evet, Jade'inkini de açalım hemen.
Şunu da aç. Altın kasayı patlat abi. Harikasın. Şu an baya baya para geldi. Hiç yani yukarı bakmıyorum. Bakmayacağım bak. Şu an altına hiç bakmıyorum. Sadece altın kasa altın kasa bunları açmakla meşgulüm. Yukarıya en son bakacağım. Siz şu an görüyorsunuz ama ben bilerek bakmıyorum abi. Böyle bir totem yaptım. Yine devam ediyoruz. Vallahi hepsinden takır takır 2500 2500 geliyor. Öğelerden 500. 500 de kendi altın veriyor. Yani karakterinizi fulllediğiniz zaman arkadaşlar çok rahat bir şekilde sadece 1400'e kadar kupa kasarsanız 3K, 3.5K belki daha fazla bir para sahip olabiliyorsunuz. Paraya sahip olabiliyorsunuz. Yani dediğim gibi oyundaki şu karakter jetonlarını fullledikten sonra oyun gerçekten sizin için sadece paradan altına ibaret oluyor. Bu altınlarla da öğe mi az, öğeleri basarsınız, karakter leveli mi az, karakterleri basarsınız. Bu şekilde çok güzel işler başarabilirsiniz arkadaşlar. Görüyorsunuz açtığım her şeyden altın geliyor. Bunların sonucunda da karakterlerimi 16'ya, 17'ye falan basıyorum. Bakalım. Oyunda iyice para biriktireceğim. Tüm karakterleri 17 seviye yapsam bile yakında 20 seviyeye kadar yükseltme geleceğini düşünüyorum. Eğer oyun oraya kadar giderse, o kadar oyuncu toplar o kadar geliştirirse kendini 20 seviyeye kadar götüreceklerdir bir zaman sonra karakterleri. Bu şekilde de ben de biriktirdiğim paralarla hepsini tek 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 18, 19, 20 sizlerin istediği doğrultusunda basmayı düşünüyorum. Şunu da al kardeşim. Evet, buradan da etkinlikten güzel para geldi. Hemen şu etkinlikteki gelen parayı derken etkinlik biletinden bahsediyorum. Şunu da harcayalım bir şekilde. Nerede harcayayım? Şuradan 3600'lük bir tane altın kasa açabiliyorum. Dediğim gibi çok etkinlik kasmıyorum bu sıralar. O yüzden çok da bir şey gelmedi aslında etkinlik bileti olarak. Şuradan bakayım, kasa masa aç görevi var mı? Yokmuş. Etkinlikte şu kaç oldu mesela? 5555. Evet arkadaşlar, şimdi sadece altın kasa açarak 5555 yaptık bunu. Sırada 10 tane efsanevi sandığa yakın bir efsanevi sandık açacağız. Kişisel bölümünden bize verdikleri oyun içi yardım bölümünden. Bakalım bu efsanevi kasaları da açtıktan sonra totalde kaç paramız olacak? Hemen ben şimdi beklemeden hızlı bir şekilde efsanevi kasaları açmayı şöyle bir gidiyorum abi. Görmüş olduğunuz gibi 10.000 elmas ve bunun yanında 2 tane de efsanevi sandık açacağız. O zaman daha fazla vakit kaybetmeden hemen şöyle ben ödülü ala tıkladım abi. İlk önce 2 tane efsanemizi bir açalım. Takır takır 45.729, 45.000, 44.000 bu şekilde durmadan para gelecek zaten efsanevi sandıklardan. Hop, bundan kaç geldi? 45.217 ve ekstradan da 10.000 mücevher geldi gençler. Yani bu 10.000 mücevherle de yaklaşık bir 6-7 tane daha efsanevi sandık açacağız. Şöyle kumbarımız da doluyor tabii ki her sandık açılımında rutin olarak.
Evet. Şuradan bir ana menüye dönelim. Şu an öylesine bir bakacağım birazdan da kaç para geldiğini. Şu şeyleri bir toplayalım abi. Şurada ödülleri al kısmı var. Aa bak %5'e girmişiz bu arada. Hemen bunu da bir toplayalım. Ekstradan da bunu yine fulllemişiz abi. İki tane efsanevi sandık falan açtık. Direkt %5'e girdik. Aşama ödüllerini fullledik. Bunda da büyük ihtimal %5'e gireceğiz yine. Bakalım ödülleri neymiş. %5'e girersen diyor bir tane altın kasa, bir tane öğe, 400'de etkinlik bileti vereceğiz diyor. Ne diyor abi? Tamam. Güzel. Sandık açma ile ilgili bu. Bunlar sandık açma ile ilgili değil ne yazık ki. Bakayım bunda ne var? Yok. Tamam. Her neyse ben şimdi yoluma hız kesmeden devam ediyorum arkadaşlar. 12.357 mücevherimiz bulunmakta. Belki 10 tane yakın efsanevi kasa açacağız gençler ve şu an paramız 929.000. Gerçekten yani bu Zooba tarihinde bir ilk olabilir. Daha önce yapıldı mı bilmiyorum da yani bizim kanalımızda ilk Zooba tarihinde de büyük ihtimal bir ilk olacak. 1 milyon altın değerinde sandık açılımı. Hadi bakalım abi, o zaman daha fazla lafı uzatmadan ben şöyle gidip dükkandan yavaş yavaş efsane sandıklarımızı açmaya başlıyorum. Hop hemen ilkini 1200 elmas vererekten indirimli halde açalım bakalım. Bundan inşallah 44.000 falan değil de 46K'ya yakın bir para çıkar. 46K çıktığını hiç görmedim ama en azından şöyle 45.729, 45.900 falan çıkarsa gerçekten bizim için 10 numara 5 yıldız bir başlangıç olmuş olur efsane bir kasaya adım atmış olarak. Hadi bakalım açıyorum. 45.824 gerçekten muazzam. Yani şu zamana kadar bakayım toplamda o kadar sandık açılımı yaptım. 45.820 falan çıkmıştı. Şimdi 45.824 çıktı. Yani bu da sandık açılımında bana çıkan para olarak bir rekor sayılıyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel başladık. Hatta direkt bakalım. Yok, bu sefer 1 milyon olmadı ama bir dahaki sandığımızda, yani bir dahaki şimdiki açacağımız efsane bir sandıkta 1 milyon altına ulaşmış olacağız. O zaman ben daha fazla vakit kaybetmeden hemen ikinci efsane sandığımızla yolumuza devam ediyorum. Şöyle ikinciyle yolumuza devam ediyoruz. Bakalım kaç verecek abi? 45.448. Ya bu sefer fazla vermedi, yani küsuratını fazla vermedi. 45.000 zaten sabit veriyor. Yaklaşık bir 400 elmas eksiğimiz var ilk kasaya göre. Her neyse şöyle bir totale bakalım ve 1 milyon 20.372 altınımız oldu. Gerçekten şu an bambaşka duygular içerisindeyim. Her neyse ben 3. efsane sandığımı açıyorum. Bu sefer şöyle 45.900 45.700 falan verirse gerçekten mutlu olurum. Bunu görmenin tek bir yolu var. Şöyle efsane sandığımızı açıyorum. Hadi bakalım, beni yalancı çıkarma kardeşim. Ne verdin? 45.890. Abi rekor. Vallahi rekor. Ulan bir 10 verseydin de 45.900 düz hesap olsaydı ya. Vallahi 10 numara 5 yıldız oldu şu an. Bakayım. Öf öf öf. Yemin ediyorum 10 numara 5 yıldız gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım 4. efsanevi sandığımızdan da güzel güzel şeyler verecek mi? Yok, 4. değil abi. 3 burada açtık. 2 de orada açtık. 5. 6. efsanevi sandığımızdayız arkadaşlar. 6. efsane sandığımızda hızlı bir şekilde açıyorum o zaman. Açtım.
Ne vereceksin oğlum? 45.377. Abi bak ben bunun mantığını çözdüm gençler. Bir böyle yüksek veriyor işte 45.900, 45.800, 45.700 falan. Ondan sonraki açtığımız sandıkta düşük veriyor işte 45.200, 45.000, 45.377 falan. Yani bir yüksek veriyor, bir düşük veriyor. Eğer bu totem doğruysa şimdiki açacağım efsanevi sandıktan 45.700, 45.800 civarı bir para çıkması lazım. Hadi bakalım ne kadar altın çıkacak. Bunu hep beraber görmek üzere ben 7. efsane sandığımızı açıyorum. Hadi oğlum şaşırtma beni. Açtım. 45.705. Tamam abi biz mantalitesini çözdük bunun ya. Artık şimdi bir yüksek bir düşük verdiğine göre az önce düşük verdi. Şimdi yüksek verdi. Şimdi yine bir düşük verecek gençler. Küsuratından bahsediyorum. Bakalım 45.400 falan verse yine kafi ama 300 200 falan verirse gerçekten sıkıntı olur. Yani bu küsuratlar bile bir zaman sonra çok değerli bir şey oluyor. Çünkü o küsuratlar yavaş yavaş birike birike karakter basmanızı veyahut da ne bileyim farklı farklı altın alacağınız şeyleri zorlaştırıyor arkadaşlar. O yüzden bu küsuratlar da zaten sizin için ne kadar değerliyse düşük seviyelerde, yüksek seviyelerdeki için de bir o kadar değerli oluyor. Neyse daha fazla uzatmadan 8. efsanevi sandığımızla yolumuza devam edelim. Hadi oğlum şaşırt bizi. Hadi şöyle daha yüksek bir para ver bize. Hadi bakayım. 45.114. Şu ana kadar açtım, yani bu videodaki açtığım efsanevi sandıklar arasında en düşük olanı buydu galiba. 45.114 altın verdi. Bilmiyorum abi, şimdikini daha yüksek vermesini bekliyordum ama yine bir ters köşe yaptı. Demek ki bu oyunda totemler tutmuyor arkadaşlar. Ufak tefek ucundan tutsa da çoğu zaman oyun kendi bildiğini okuyor. Şöyle düz hesap kaç tane daha bu elimizdeki elmaslarla efsane sandık açabiliriz. Hemen bir hesaplayalım. 1200, 2400, 3600, 4800, 4800 evet. Yani totalde 4 tane maksimum 4 tane efsanevi sandık daha açacağız arkadaşlar. Bence şöyle 1 milyon 450 bin falan olabilir paramız. Her neyse ben daha fazla bekleyemiyorum. 4 tane daha efsane sandığımızı açıp totalde kaç altınımız olacak bunu hep beraber görmek üzere hızlı hızlı teker teker açıyorum sandıklarımı. O zaman son 3 sandığımız kalması için bu 4. sandığımızı açtım arkadaşlar. 45.909. Sonunda şu turnayı gözünden vurduk ve 45.909 verdi. 10 numara 5 yıldız devam ediyoruz bak kardeşim. 10 numara 5 yıldız. Bu şekilde devam et. Açacağımız 3 sandıktan da nereden baksan 135K'ya yakın bir para çıkacaktır. Dur kardeşim istemiyorum. Andavet falan atmayın. 135K'da da bir bakalım. 1 milyon 390 bine yakın bir şey oluyor. Yani düz hesap 1,5 milyona yakın bir para biriktirmiş olacağız. Her neyse o zaman kalan son 3 sandığımızı hızlı bir şekilde açalım. Hadi bakalım. Bismillah diyerek açacağım bu sefer. Bismillah.
Oğlum ya bu var ya, bu oyun insanı dinden imandan soğutur. 45.399 ne? Bir tavan yapıyorsun bir dibe vuruyorsun aynı Bitcoin gibi. Her neyse son iki tane açacağımız efsane bir sandık kaldı. Bir tanesi kötü versin de bir tanesi yine bir 45.909 gibi yüksek bir meblağda versin abi. Daha güzel olur. Hadi bakalım son iki diyorum ve ilkini açıyorum. Güzel bir şey çıkması ümidiyle tıkladım abi. Bu sefer besmele çekmiyorum abi. Bu sefer gerçekten besmele çekmeden açtım. Daha kötü verdi. Yok abi, besmele çekerek açacağız. Yapacak bir şey yok. Kaç oldu totalde? 1 milyon 339 bin 65. Evet yani oradan da bir 45 gelsin. Dediğimiz gibi yani 1 milyon 400 bine yakın bir para oluyor ama biz bunu düz hesap 1,5 milyon olarak nitelendirebiliriz. Her neyse arkadaşlar, o zaman son efsanevi sandığımızda açalım. Sonradan da total bir paraya bakarız. Bunu da görmüş olacağız diyorum ve hiç zaman kaybetmeden bastım abi. 45.199. Yani son 4 tanesi gerçekten hiçbir şey vermedi diyebiliriz. Düz hesap 45K verdi. Bak mesela o küsuratlar o kadar önemli ki arkadaşlar. Mesela totalde şu an kaç paramız olmuş? 1 milyon 384 bin 264. Yani o küsuratlar hep böyle 700'lerde, 800'lerde, hatta 900'lerde verseydi düz hesap olacaktı ve 1 milyon 400 bin altınımız olmuş olacaktı. Ama ne dedik? Küsuratlara bakmıyoruz. Düz hesap 1,5 milyon değerinde bir toplu sandık açılımı oldu gençler. Başladığımızda kaç paramız vardı? Gerçekten unuttum yani. Onu da video editlerken bakarım. Oradan da ufak bir hesap yapar. En yaklaşanda oradan belirleriz. Daha fazla da burada lafı uzatmaya gerek yok. Yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Bu videomuz bu kadardı gençler. Daha fazla bu tarz böyle sandık açılımları, ne bileyim farklı farklı konseptler, yeni yeni oyunlar, özgür özgür ve zorlu içerikler, zorlu konseptler istiyorsanız tek yapmanız gereken videomuzu beğenip kanalımıza abone olmak ve attığımız videolardan haberdar olmak için de zil bildirimlerini açmanız yeterli olacaktır. Şu an ekranın köşesine çıkan videoları tıklayarak da çektiğimiz diğer sandık açılım videolarını da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Orada da gerçekten harika sandık açılımları, harika karakter basımları oldu. Muhakkak izlemenizi tavsiye ederim. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, esenle kalın. Bay bay.